Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, 14 Ağustos'ta BİM'e gelecek olan aktüel ürünler belli oldu. Hadi sizlerle birlikte ürünleri tek tek inceleyelim. Sen söyle o ürün gelsin diyoruz. Bir sonraki hafta hangi ürünün gelmesini istiyorsun? Mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Haydi ürünleri tek tek inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz granit efektli wok tava, 28 santim boyutunda, yanmaz yapışmaz granit efektli kaplama özelliğine sahip ve fiyatı 32.90. Emsan 6 parça kombi saklama seti var. Yine fiyatı 119 TL. Akel katmer ve gözleme saçı var. 1550 watt gücünde 119 TL fiyatı. Altılı borosilikat kulplü kahve fincanı var. Yine 99 lira 90 kuruş. Yine süzgeçli demlik var. 950 mililitrelik 69.90. Fakir blender seti var. Yine parçalayıcı ve doğrayıcı fonksiyonu. İki kademeli ayarlanabilir hız fonksiyonu. Paslanmaz çelik blender ve çırpıcı. 600 mililitrelik ölçü kabı varmış ve toplam fiyatı 189 TL. Fakir şarjlı el süpürgesi var. 2 yıl garantili ve fiyatı 119 TL. Kulaküstü kablosuz kulaklık var 59.90. Çift yönlü hazneli rende var 9.95 tanesi. Paşabahçe yağlık sirkelik var yine 12.90. 3 katlı çamaşır kurutmalık var Casilda Home'un, yine fiyatı 99 lira 90 kuruş. Uzunluğa bakarsak 168 santim boyutunda, genişlik ise 76 santim. Naturalov mermer desenli ürünleri var. Yine sol taraftan başlarsak dikdörtgen kenarlı tabak var 17.90. Salata tabağı var 9.95. Kaşıklı gondol kase var yine 17.90. İkili paket var, Kütahya porselen kupa ikili var 17.90. Bambu standlı şekerlik tuzluk biberlik var 44.90. Melamin yuvarlak tepsi var, yine farklı desenleri mevcut. Küçük boy 9.95, orta boy 14.90 ve büyük boy 17.90. Evet, ürünler bu kadardı arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsini 14 Ağustos'ta BİM marketlerinde bulabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde yakında tekrardan sunum hazırlayacağım. Görüntü için gerçekten kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.